Ses, ses, ses.
Ses 1 2 S por.
Şimdi Eray.
Ne?
Ne oynuyoruz?
Konuş artık.
Deadlock.
Deadlock oynuyoruz. Nedir bu Deadlock?
Kim ülen bu
Deadlock, Valve'ın yeni çıkardığı.
Kimin? Volvo mu?
Gri.
Aynen.
Valve'ın yeni çıkardığı bir oyun. Valve'ı bilmeyenler için Valve Classic Half-Life'ın yapımcısı. Bilelim.
Oyun direkt Deadlock oyna diyemiyorum herhalde. İlk önce bir alıştırma modu yapacağız.
Aynen.
Şimdi böyle bir oyun çıkmış hocam.
Evet.
Lanetli şehre hoş geldiniz.
Genel
You'll need to wield both guns and supernatural powers to lay siege.
Takımınızın kazanmasını istiyorsanız ama bu konuşmasın arkadan.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Lanetli şehre hoş geldiniz diyor. Lanetli bir şehirmiş. Takımınızın kazanmasını istiyorsanız düşman üssünü kuşatmak için hem silahları hem de doğaüstü güçleri kullanmanız gerek.
Tamam.
Yani geçtik.
Geç abi kulvarlar. Geçiyorum.
There are four lanes, each with a transit line that
Ama bu konuşmasın işte. Kulvarlar diyor. 4 kulvar vardır ve her biri oyuncuların bir konuma.
Oğlum neye gülüyorsun?
Efendim.
Top lane, top lane, mid lane, mid lane, bot lane.
2 mid var. LOL gibi.
Evet.
Geçtik.
Hayır ama
Askerler diyor.
troopers periodically spawn in the base and then run down a
biz lane'lere ne diyoruz biliyor musun?
Heh.
lane, fighting any enemies they encounter.
İşte mor, mavi, turuncu, sarı.
Renk var. İp ne işi? Renk var. Anladım.
Evet.
Geçtik.
Evet.
Askerler diyor.
Minyon.
Askerler belirli aralıklarla ortaya çıkarlar ve kulvarda ilerleyerek karşılaştık düşmanlarla savaşırlar. Yani LoL'deki minyon.
Aynen öyle.
Geçtik. Muhafızlara bakalım.
Guardians.
Diyor ki muhafızlar her kulvardaki ilk savunma hatlarıdır.
Yapacak bir şey yok.
Yani kule.
Evet.
Yok ya.
İlk savunma hatlarıdır. Saldırıları çok güçlüdür. Bu yüzden onlara askerlerinizle saldırmanız en iyisidir. Yani biz aynen.
LOL mantığı.
Minyonsuz bu lavuklara da almayacaksın. Dört ayaklar kulvarların daha gerisinde yer alırlar ve birçok savunma silahına sahiptirler.
Evet.
Yani ilk bu lavukları şey yapıyoruz, kesiyoruz.
Guardians are the first line of defense, and walkers lie deeper in the lanes.
Sonra bunları kesiyoruz.
Your
Sonra da tabii ki üste
Evet.
goal is to siege the enemy base and destroy their
geliyoruz. Galiba bunu keseceğiz.
Aynen öyle.
defenses to victory is yours.
Bu üst.
Amacınız düşman üssünü kuşatarak savunmasını yok etmek ve düşman takımın koruyucusunu savunmasız hale getirmektir. Koruyucu yok edin ve zafere ulaşın. Yani şey gibi LOL gibi biraz.
İnhibitörleri alıyorsun önce.
LOL gibi.
Biz yapıyoruz. Biz yapacağız.
Zıplama space.
Evet, onlar ipler.
Tamam, basılı tutacağız. İnmek için de space'e basacağız yine. Doğru.
Press mouse 1 to shoot.
Evet.
Sol tıkla ateş ediyoruz.
Gun damage falls off.
Buraları geçtim.
Hold mouse 2 to zoom in with your weapon.
Yakınlaştırma sağ tık. Scope açıyoruz. Oo,
Press 1, 2, 3,
Evet.
İngilizceyi gördün mü?
or 4 to use your hero's
Biliyoruz oğlum.
Yetenekler,
Evet.
abilities.
Fena.
kahramanınızın yeteneklerini kullanmak için 1, 2, 3, 4. Bu biraz cacık olmuş. 1, 2, 3, 4 cacık olmuş.
Ama çok tuş var şimdi anlarsın.
Tamam.
Hold space when near a ledge to mantle up.
Tırmanmaya geldik. Space'e basılı tutunca çar tırmanıyor. Çarlar biraz cacığa benziyor ama bakalım. Yakın dövüş diyor.
Press Q to make a quick attack.
Yumruk atıyor.
Hold Q to deliver.
Tokatlıyor. Q tuşuna saldırı için Q tuşuna basıyoruz.
Q'ya basılı tutarsak da güçlü saldırı yapıyoruz. Anlaşıldı.
Evet.
Güçlenmek dedi.
Get souls by killing troopers and players.
Ama peri var oyunda.
You can also get souls
Nasıl?
Peri şöyle yakın dövüş attığında adam F tuşuna basarsa şey yapıyor.
located throughout the map. Souls are shared among allies nearby.
Onlar için öğreneceğiz.
Seni stunlıyor. Dikkat etmen lazım.
Öğreneceğiz. Askerleri ve oyuncuları öldürerek ruh elde edin. Haritadaki tarafsızları öldürerek de ruh elde edebilirsiniz diyor. Yani jungle.
Evet.
Bak şimdi bu çocuğu.
Hayır, ruhlar şey para birimi.
Jungle mı yani?
Ya jungle'da var diyor yani.
When you land a killing blow, extra souls appear.
Tamam, geçtik. Öldürücü bir vuruş yaptığınızda ekstra ruhlar ortaya çıkar. Bu senin dediğin şey havaya uçuyor.
You can secure these souls by shooting the blue orb containing them
O ruhları mavi kürede
Evet.
or letting them float away.
ateş ederek uçup yok olmalarına izin vererek toplayabilirsiniz diyor. Ruh
Soul orbs are
Şimdi,
çalmak diyor.
orange.
şimdi
Ha.
Enemies will get them if they float away or if they shoot them.
aynen. Ruh
Düşmanınkiler turuncu renkte.
You can shoot these orange orbs first.
çalmak oyunun en önemli şeyi.
Biraz oyun kol istiyor.
Destroy
Bak şimdi ruh çalmanın olayı şu ki şimdi senin minyonların ölürse bir ruh
Allah'ıma şükretmekle meşgul.
Hemen
çıkıyor ortaya. Onları adamlardan çalarsan sana geliyor parası ve adamlar alamıyor. Şimdi bu çok önemli bir mekanik. Sen adamların minyonlarını kestiğinde de ruhlar çıkıyor. Sen de onları vurabilirsin. Ruhları direkt almak için ama adamlar da vurabilir. Yani adamlardan önce vurman lazım. Mermilerine iyi dikkat etmen lazım. Mermin bittiğinde ruhları alamazsın.
ruh topladıkça yetenek YP kazanırsın.
Evet.
Metin 2 mantığı bu da.
Aynen yetenek puanı. Yep.
Bu puanları tab tuşuna basarak yeteneklerinizi geliştirmek için kullanabilirsiniz demiş hocam şimdi.
<laughs>
Tab tuşundan da yetenek geliştiriyoruz.
Aynen öyle.
Şu şekilde.
Evet.
Bu LoL'deki mantık.
when you have souls and
Dükkan base'de ve
Dükkandan da
grant additional abilities.
bazı map'in bazı yerlerinde var.
There's also a shop next to each guardian, available until the
Map de yeşil olarak parlıyor.
ha yani birden fazla dükkan var.
guardian is destroyed.
Evet, her lane'de ilk savunma hattının sağında dükkan var direkt ilk tower'ın. Ama ilk tower yıkıldıktan sonra o dükkan kapanıyor. Map'in böyle herhangi bir yerinde çukur gibi bir yer oluyor böyle jungle'ın ortasında. Orada da dükkan oluyor birkaç tane.
Öldüğümüzde yine base'den doğuyoruz. Mantık.
Evet.
Tamam, geçtik. Eşya satın alma falan cart curt curt bunları geçiyorum oyunda.
Items can modify a variety of things, like ammo count, melee damage, or health regeneration.
Bunları detaylı olarak bakarız.
Items that hold left control to slide while moving down a ramp, or moving at high speed.
Özel hareketler diyor. Kayma varmış. Left CTRL. Left CTRL ne oluyor? Sol CTRL oluyor.
Biliyoruz oğlum.
Oluyor.
Yokuş aşağı koşarken veya hızlı hareket ederken kaymak için left CTRL tuşuna basın demiş.
Evet.
Press space at the top of a jump to double jump.
Çift zıplama. Çift zıplamak için de zıplamanın sonunda space tuşuna, yani space tuşuna iki kere basacağız.
Special moves like double jump use your stamina bar, located next to your reticle.
Aynen öyle.
Doğru muyum Samet?
Dash.
Hareket ederken gittiğiniz yöne doğru atılmak için left shift diyor. Çok tuş var hocam.
Evet. Sol shift.
Sol shift. Başka shift mi var? Ha varmış, bir tane daha varmış.
Tamam.
Airborne, dash to perform an air dash.
Zıplayarak atılma. Havadayken gittiğiniz yöne doğru atılmak için zıpladıktan sonra atılma tuşuna basın. Ha, space shift yaparsak da ileri doğru atılıyoruz. Doğru muyum Samet?
Hayatımda hiç duymadım.
Have to parry an enemy hero's
Savuşturma diye bir şey varmış.
Oyunda
melee attack.
Düşmanların
They'll be
evet.
yakın saldırısını savuşturmak için F tuşuna basın.
stunned and will receive increased melee damage.
Sadece yakın dövüş ama bak dikkatinizi çekerim.
Yani mermi sıkarsa bunu korumuyor.
Evet.
Ve sersemletiyor.
Evet. Aynen öyle.
Evet, sersemletiyor bu. Şimdi çok güzel bir şey. Şimdi şöyle biriktirilmiş Q damage'ları bir minik stun atıyor. Yani yakından.
Aynen aynen, neler yapıyor pis.
Kahraman alıştırması diye bir şey varmış. 5 dakika. Got it dedi.
Aynen. Kahraman alıştırması yapayım.
Şimdi hocam Mundo. <laughs> Baştan söyleyeyim. Mundo amına koyayım.
Baştan sona ben söyleyeyim mi?
Blitzcrank doğru muyum bak Samet, doğru gidiyorum değil mi? Blitzcrank. Okçu.
Yo, ben de
Yaşlı okçuyu da ilk defa gördüm bir oyunda.
Yaşlı okçu bu uçuyor. Çok fazla damage'ı var. Bayağı kanser. Bu Samira. Bu karakterin eşi benzeri yok. <laughs>
<laughs> Siyahi bir vatandaşa da yer vermişler oyunda.
Aa ya, aynen.
<laughs>
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapma.
İneceğim.
Bu Shaco tarzı bir şey. Bu bayağı leş böyle en nefret çarlardan biri.
Ben
Bu kaçırmıyor abi. Böyle seni tutup tutup sarıyor. Bu taretçi, gitme çarı.
Nunu. Nunu.
Nunu ve Willump evet biraz garip. Var bir kultisi var hatta.
Charla biraz dandik birader şimdi. Açıkça şimdi doğruya doğru konuşayım.
Şimdi Char'ları görmedim bak, Zac var.
Hayır. Yani oyunun şeyi falan çok dandik şu ana kadar. Oyuna girmedik bak, şu an için konuşuyorum.
<laughs>
Karakterlerin yapılışı falan, skill'lerini mikillerini bilmiyorum bak, daha bakmadım ama oyun şu an şey çok dandik ilerliyor.
Evet.
Renklerinizi açın diyor. Unlock diyor. Tab'a bastık. Skill'lerimizi açıyoruz.
Winning isn't enough. You won't stop me.
Tepik attı.
Evet.
I'm
İki ne
Böyle
about to
yaptı?
toplamak
ruin your day.
İki ne yaptı anlamadım, uçtu.
ya.
No one's outlasting me.
Tamam.
Kamçılayacak dedi. Kamçılanmadı.
Attın ya kamçı.
Görmedim. Ulti bu.
Here's the grand finale.
Ne yaptı şimdi bu?
Ya bu düşmanlara atılıyor sadece. Düşman bak yetenek geliştirmeni istiyor.
Chop. This used to be an uppercut.
Ne bitti?
Sakin ol. <laughs>
Person, meanwhile,
Bitti. Tamam.
Evet.
let's go.
Ananın yanlış yaptım hocam.
Evet. Yanlış yaptım <laughs> İbrahim Ethem.
<laughs> Dur dur öleceğim dur. <laughs> Öldüm. Ama Allah'tan bekleme süresi yok doğmak için. Bu kim ama?
Ya normal oyunda var da burada yok.
Nedir? Ulaşım halatına bağlanın.
Evet.
Bağlanmadı. Ha, Y'ye basıyorduk.
Go to connect. Hayır, G'ye basmıyorsun.
Ha. <laughs>
Evet.
Burada bakkal var.
Evet. Şimdi abicim ben sana bir şey öğreteyim direkt. Oyunun en basit şeyini öğreteyim. Neyi tam alacağını bilemiyorsun değil mi mesela?
Bilmiyorum.
Oyunda yenisin. Abi sağ üstte planlara göz at var. Abi buradan en üstteki plan var bir tane. Ona kalbe tıklıyorsun yanındaki genelde.
Bir sus artık, bir sus. Kaç tane hepsini. Kaç param var benim? Paramı nereden görüyorum?
5000 ruhun var gördüğün üzere.
Hepsini basıyorum.
Ucuz itemler 500, bir pahalıları 1200, 3000, 4250, 6300, 7200 diye gidiyor.
Bunları alıyorum. Ben bunları da alabilirim direkt ama.
Ha, onları da alabilirsin. Tabii ki paran her zaman ucuza yetiyor diye ucuza almıyorsun bu oyunda. Rakibine göre alıyorsun zaten. Bazı en pahalı itemler sıra sıra alınıyor. Onların 1, 2, 3 diye upgrade'i var. Şey gibi. Seraph gibi.
Kuvvet aldık. Ekstra sağlık aldık. Şarjör alalım.
Evet, genelde şarjör alırsınız zaten.
Bir de bunu aldık. İşte onu. Ben şunu bir deneyelim.
Dene.
Okçayabilirsin. Zaafım var. Hep headshot atarım bu arada. Ölüyorum ölüyorum. Öldüm bile.
Evet abi, kulvar eğitim.
Bir saniye. Bir mesaj gelmiş. Kulvar eğitimine hoş geldiniz. Oyunun ilk aşamasında amacınız hedefleri yok edebilmek için güç kazanmaktır. Sağ tarafta istenen amaçları tamamladığınızda muhafızı alt edebilmeniz için size inanılmaz bir güç vereceğiz.
Skill'ini de kullanabilirsin.
Hop, hep headshot atarım bu arada. Ulan süslü beni!
Güzel. Çok yakınsın.
Şey istiyorsun ha? Nerede o? Kaydım ona.
Tamam. Evet. Şu an
Neyse gidelim biz bir item alalım o zaman dediğin gibi. Ne diyor?
evet, evet abi.
Seri atış diyor. Seri atış aldık. Güçlendirici aldık.
Koy koy.
Temel şarjör alabilirsin. Aynen öyle, bu kadar.
Para da bitti. Geber galiba. Oh! Tek attı hocam.
Evet.
Bu olmadı tabii.
Ulti yakından atarsanız ölürsünüz çünkü. Tamam. Evet, güzel. Güzel ulti.
Niye öyle oldu?
Bak sağda neyden çok damage yediğini görebiliyorsun.
Askerlerden yemişim 300 saat.
Evet, minyonlardan yiyor.
Biraz onu biraz kavramak oyunun şeyi biraz zor.
Oyunda hiçbir zaman önde durmayacaksın.
Aynen. Bir de ben okçuyum zaten.
Gücüne bakarak. Birle sniper'la. Tak.
Kaçmaz.
Aynen öyle.
Baştan.
Anzomayın derler.
Anzamayın.
Adam mı alacağım?
Uf, beynine vurdum.
<laughs> Salla ultiyi gitsin. Güzel ulti. Aynı oyun öğreniyor.
Bu ne lan?
Yeni oyun.
LoL'ün FPS hali kanka. Çok da FPS değil
Benzer.
Ne diyorsun ya?
ama.
LoL Valorant gibi bir şey.
Oyun yapımcısı bir şey.
Ben de bir kahpelik sezdim ben.
Yok, hayır abi.
Allah'tan bitti birader, delireceğim yoksa. Oyun ne zaman açılıyor dedin?
Görüyor musun?
Pazar günü mü açılıyor?
Hayır, ne alakası var pazar.
Eşleştirme saatini sormuyorum. Oyun ne zaman oyuna açılıyor?
Oyun ne zaman satışa sunulacak?
Satış?
Ben bilmem abi onu.
Ben seni tanımıyorum ki abi, ben çorba morba yapmam hayatta.
Şey,
Abi oyunun açık olduğu saatler var ama bak. Gece 4 ile öğlen 3 arası. Adam
Diye böyle okul gibi koyayım. Şu an oyuna girebiliyor muyuz?
uğraşmak için senin bir oyun. Şu an girebiliriz saat 4'e kadar. 2 saate bir.
Tamam. Deadlock'a Alt F4'ü attık. Güzel bir ön şey oldu.
Tamam.
İlk bakış oldu. Alt F4 bile atılmıyor oyunda amına.
O